Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün dostlarım sizlerle beraber TikTok'taki izlenmelerimizi, beğenilerimizi ve takipçilerimizi nasıl bu kadar hızlı ve yani çoğu yükseklere kadar çıkardık onu göstereceğim. Zaten bir deneme hesabımız kendi orijinal şahsi hesabım değil. Arkadaşlar baktığımızda yani izlenmeler birer buçuk milyon olmuş. Yani takipçiler on bin, beğeniler yirmi sekiz bin, böyle böyle gidiyor. Bizler bunların hepsini hesap nokta com nokta tr sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmında bir defa tıkladığınızda anında aşağıda linki göreceksiniz. Kayıt oluyorsunuz dostlarım öncelikle. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz sizleri karşılıyor. Sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın, bak yani yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Ve dostlarım sistem ileri seviye gelişmiş bir sistem. Yani online olarak ne arıyorsanız sistemde var ve paket fiyatları bayağı ucuz. Birazdan gördüğümüzde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kategoriler kısmına geldiğimizde daha net ve detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. Örnek veriyorum, online oynanan oyunlar, random hesapları, oyuncu satın almalar, sosyal medya paketleri, Steam kodları, e, uygulamalar, ne arıyorsanız var arkadaşlar. Bu sistemin çok güzel bir yandan bahsetmek istiyorum. Çekilişler hemen hemen her gün yeni çekilişlerle bizleri karşılıyor. Bugün toplamda üç, altı, dokuz, on adet çekiliş var. Ve hepsi de birbirinden değerli. Yani zaman kaybetmeyin, direkt gelip çekilişlere katılın. İlk kazanan sizler olun. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Direkt bakiye ekle kısmına geldiğimizde burada ödeme yönteminde Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, İninal, Tos'ta görüntüleyebiliyoruz. Herhangi birini seçip ödememizi yapıyoruz ve kategoriler kısmına gelip sosyal medyayı seçiyoruz. Baktığımızda sadece TikTok değil, Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram, hangi sosyal medya hesabınızı yükseltmek isterseniz tek tıkla şifre vermeden yükseltebiliyorsunuz. TikTok'a bir defa geldik. Abi neye ihtiyacımız var? Takipçiye mi, beğeniye mi, izlenmeye mi, yoruma mı? Bir defa üstüne tıklıyoruz. Sadece izlenmeye de bakmayın. Takipçi, beğeni, bunlar da aşırı derece uyguna satılıyor. Bunlara da bir göz gezdirmenizi isterim. Baktığımızda yüz bin adet izlenme on bir T L. Abi gerçekten bayağı ucuz. Diğer sistemlerle kıyasladığınızda bu sistemin ne kadar ucuz olduğunu kendiniz de göreceksiniz. yüz elli bin adet Türk izlenme on altı T L. Böyle böyle gidiyor. Yani bence bu kadar ucuz ve güvenli bir sistemi kaçırmamanız gerekiyor gerçekten. Çünkü ben sizlere bu sistemi gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Eğer ki alacaksak hemen üstüne basıyoruz, satın ala geliyoruz, onaylıyorum diyoruz. Ve bizlerden bir video linki istiyor. Hemen videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz. Direkt sisteme gelip yapıştır dedikten sonra satın almak istiyorum bastığımızda en fazla iki veya üç dakika içinde geliyor. Benim her videom kanıtlı arkadaşlar. Zaten mesela örnek veriyorum, bir deneme hesabımıza bakıyoruz, uçmuş durumda. Hangi, hangi sistem sayesinde yapıyoruz? Hesap nokta com nokta tr sayesinde yapıyoruz. Güzel bir sistem, dediğim gibi kaçırmanızı istemem. Eğer ki bir şey olursa burada mağaza ulaşabilirsiniz veya sağ alt köşe canlı destek butonu var, oradan da sisteme ulaşabilirsiniz. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoya görüşürüz umarım. Hoşçakalın.